Arkadaşlar merhaba. Bugün 25 Temmuz. Arılığımıza yine geldik her zamanki gibi Abdullah Usta ile beraber. Abdullah Usta kolay gelsin.
Sağ ol Hasan abim.
Abdullah Usta ile bugün arılığımıza son kez bir bakım yapacağız. Bakım yaptıktan sonra da hemen hemen yaklaşık bir aya yakın hiç ellemeyeceğiz. Artık şu anda bal akım zamanı. Doğadan ne gelirse ne olursa ona bakacağız. Fakat arılar sıkışmasın diye arkadaşlar şu temel petek dediğimiz petekler var. Bu bal mumundan yapılmış. Arılar bunun üstünü kabartıyorlar. Bunlardan Abdullah Usta, ben daha önce yapmıştım bu işi de. Abdullah Usta yine yapıyor. Abdullah Usta son birer tane hem kapak olarak verecek değil mi usta?
Aynen abi.
Yani arının ihtiyacı olursa bunu dolduracak.
Aynen.
Yoksa hiç ellemeyecek.
Evet.
Bu şekilde artık.
Eksik çıta varsa onları tamamlıyorum.
Evet usta, kolay gelsin usta.
Allah razı olsun abi.
Hem de köpeklerimize baktık. Arılığımıza yine geleceğiz. Abdullah Usta zaten buraya geliyor. Her zaman geliyor. Köpeklerimize bakıyor sağ olsun. Ben de hemen hemen buraya bir aya kadar gelemeyeceğiz. Arılara bakamayacağız. Ya daha doğrusu bakmayacağız. Bakmayacağız. Artık doğa bize ne verirse, nasıl olursa ona razı olacağız. Biz elimizden geleni yaptık değil mi usta?
Aynen öyle abi.
Tamam bakalım. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.